Merhaba değerli kardeşlerim, Allah'ın izniyle yeniden sizlerleyiz. Bugünkü programımızda tevekkülden, yani Allah'a güvenip teslim olmaktan bahsetmek istiyorum. Ayrıca olaylar karşısında telaş etmenin ve endişe duymanın ne kadar gereksiz olduğunu da anlatmak istiyorum inşallah. Bildiğiniz gibi tevekkül, yani Allah'a olan güven ve teslimiyet müminlerin ayırt edici ahlak özelliklerinden biridir. Allah bizlere dünyadaki imtihanımızı kolayca tamamlayacağımız bir konfor sunmuş. Bu konfor Allah'a tevekkül etmek, yani Allah'ı vekil tutmak, her işimizde yalnızca Allah'a güvenip dayanmak, yardımı yalnızca Ondan beklemek inşallah. Allah bir ayetinde şöyle söylüyor: Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. De ki Allah'ın bizim için yazdıkları dışında bize kesinlikle hiçbir şey isabet etmez. O bizim Mevlamızdır ve müminler yalnızca Allah'a tevekkül etmelidirler. Kişinin imanı kuvvetlendikçe Allah'a olan teslimiyeti ve tevekkülü de dolaylı olarak artar inşallah. Canımız Üstadımız Bediüzzaman Hazretleri bu durumu şöyle tarif etmiştir. İman tevhidi, tevhid teslimi, teslim tevekkülü, tevekkül saadet-i dareyni, yani dünya ve ahiret mutluluğunu iktiza eder, yani gerektirir. Tevekküllü bir karakter Allah'ın sonsuz gücüne, ahiretin varlığına kesin olarak kanaat getiren her insan için en kolay kazanılacak Müslüman özelliklerinden biridir. Çünkü Allah zaten insanı yaratırken onun fıtratını, zatına sevgi, derin bağlılık, güçlü bir iman ve güven duymaya elverişli yaratmıştır. Ayrıca Allah kullarını tevekkülden zevk alacağı ve uygulandığında da büyük bir rahatlık elde edeceği şekilde yaratmıştır. Tevekküllü olmaya niyet eden bir kimsenin üzerindeki tüm zorluk zincirleri, sıkıntılar, üzüntüler bir anda kalkar. Yaşam kalitesi artar. Maddi manevi rahatlık bulur. Dolayısıyla dünya hayatındaki imtihanı da oldukça kolaylaşır. Böyle bir konfora ulaşabilmek için kişinin sadece samimi olarak niyet etmesi ve bu niyetinde irade göstermesi yeterlidir inşallah. Aksinde ise, yani Allah'a güvenmeyen, Allah'ı dost ve vekil edinmeyen, haşa kaderi kendisinin yönettiği zannına kapılan insanlar aslında teslim olamamanın getirdiği karanlık bir ruh hali ile dünyalarını adeta cehennem hayatına çevirirler.
Bazen çoğu zaman yaptığımız bir işin sonucunun ne şekilde biteceğini tam olarak bilemeyebiliriz veya o iş umduğumuz şekilde sonuçlanmadığında ondaki hayırları göremeyebiliriz. Oysa her şeyi yaratan Allah tüm işlerin hayırlarını, şerlerini en iyi bilen ve görendir. İşte bunu bilen bir mümin hiçbir olay karşısında ümitsizliğe, karamsarlığa, endişeye kapılmaz, hüzünlenmez, korkmaz ve mutsuz olmaz. Bir insanın en zor görünen durumlarda bile ben bunun altından nasıl kalkarım diye telaşlanması çok yersizdir. İnsanın yapacağı yalnızca çok samimi olmaktır. Her şeyi yaratacak olan Allah'tır. Çok kalabalık, çok fazla detaydan oluşan, birbiriyle bağlantılı, çok fazla olayın ve insanın iç içe olduğu bir dünyada yaşıyoruz. Çevremizde hiç bitmeyen bir hareket ve olaylar zinciri var. İşte insanı en çok aldatan şeylerden biri de bu kalabalık dünyada karşılaştığı detayların çokluğu ve gerçekliğidir. Dünya hayatında meydana gelen her gelişme büyük bir hızla seyrediyor. İnsan bu hız ve hareketlilik içerisinde kimi zaman yaşadığı hayata gaflet dolu bir bakış açısıyla yaklaşabiliyor. Gözlerinin önünde hızla akıp giden olayların ve detayların gerçekliği karşısında tüm bunları kendi güç ve iradesiyle idare edebileceği zannına kapılabiliyor. Dahası yaşadığı her olayı kendi müdahalesiyle çözüme kavuşturacağını, insanlara karşı olan sorumluluklarını kendi yetenekleriyle yerine getirebileceğine inanıyor. Ve tüm bu hareketlilik içerisinde yaşadığı ve yaşayacağı onlarca olayın içinden nasıl çıkacağını, her şeye nasıl yetişeceğini, kendisini ilgilendiren pek çok olayı nasıl çözüme kavuşturacağını, kendisinden beklenenleri nasıl yerine getireceğini düşünerek telaşa kapılıyor. Hatta bazı insanlar gözünde büyüyen tek bir olayı nasıl halledebileceğini düşünmenin dahi ağırlığı altında kalabiliyorlar. Bazen yapılan bir hatayı telafi edebilmek, bazen bir tavrı kökten değiştirebilmek, insanların taleplerine olması gereken şekilde karşılık verebilmek gibi manevi sorumluluklar da insana olduğundan çok daha zor görünebiliyor. Ve işte o zaman insan bunların her birini gerçekleştirebilme çabası içerisinde ciddi bir tedirginlik yaşayabiliyor. Oysa ki insanın önünde aşılması dağlar kadar yüksek engeller bile olsa, yaşadığı tedirginlik, telaş ya da endişe tümüyle yersiz. Çünkü her birimiz içerisinde yaşadığımız tüm bu kalabalık ve hareketli dünyaya rağmen aslında kendi ruhumuzdaki manevi dünyamızda tek başımıza yaşıyoruz ve tek sorumluluğumuz da sadece bizi yaratan Allah'a karşıdır.
Önümüzde dizilen onlarca olayı çözüme kavuşturacak, olayları düzene sokacak ve sonuçlandıracak olan yalnızca Allah'tır. Hiçbirimizin kendimiz dahil dünyadaki hiçbir insan ya da hiçbir şey üzerinde bir müdahale gücümüz yok. Herkes Allah'ın kendisi için yarattığı gelişmeleri şuurunda olmasa da olsa da aslında büyük bir arş içerisinde seyreder. İşte insanın yaşadığı yersiz telaştan kurtulmak için öncelikle yapması gereken bu önemli gerçeğin bilincinde olmaktır. Allah bir ayetinde şöyle belirtiyor. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz. Gerçekten Allah bilendir, hüküm ve hikmet sahibidir. Bu gerçeği bilmek bizler için elhamdülillah çok büyük bir konfordur. İnsanın bir başka insanın ruhuna, karakterine, inançlarına, düşüncelerine ya da kararlarına etki edebilme gücü de yoktur. Sadece Allah tüm yarattıkları üzerinde sonsuz güç sahibidir. Eğer insan bir konuda bir başkasına bir şeyler anlatabilmeye, onu bir şeylere inandırabilmeye ve ikna etmeye çalışıyorsa elbette ki elindeki tüm akılcı imkanlarla bu konuda çaba harcayacaktır. Ama bu çaba ancak onun samimiyetinin bir delili olacaktır. Yoksa karşı tarafta oluşan netice ancak Allah'ın dilemesiyle yaratılır. İnsan bunu kendine, kendi çabasıyla asla elde edemez. Mesela hata yapan bir insan ısrarla karşı tarafın kendisine affetmesini ister. Hatasını telafi etmek ve oluşan durumu düzeltebilmek için elinden geleni yapar. Ama asla kendisine affedecek olanın karşısındaki insan olduğu gafletine kapılmamalıdır. İnsanların kalplerine etki edebilecek olan yalnızca Allah'tır. Allah bir ayetinde bu konuyla ilgili şöyle buyurmuştur. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Oysa sizi de yapmakta olduklarınızda Allah yaratmıştır. Bir insanın düşüncelerini değiştirebilecek, kalbinde oluşan rahatsızlığı giderebilecek, yapılan bir hatayı unutturabilecek ve durumu düzeltebilecek olan yalnızca Allah'tır. İşte insanın bu önemli gerçeği bilmesi onun üzerinden çok büyük bir yükü kaldırır. Ne kendisi bir şey yapabilir ne de karşısındaki kişinin herhangi bir şeye gücü yetebilir. Her iki taraf da acz içerisindedir.
Dolayısıyla insanın böyle bir konuda da telaşa kapılması, tedirgin olması, oldu mu, olacak mı, ne zaman olacak ya da nasıl olacak gibi düşüncelerle meşgul olması tümüyle yersizdir. Yapılacak şey, Kur'an ahlakına, akla, vicdana uygun olan her şeyi uygulamak ve Allah'a tam teslim olmaktır. Allah en güzelini yaratandır. Aynı şekilde bir yanlış anlaşılma olduğunda insan doğruyu karşı tarafa anlatabilmek, onu kendi dürüstlüğüne ikna edebilmek için elinden gelen her şeyi yapar. Ancak böyle bir durumda insanı asla telaşa kaptırmamalı, tedirgin etmemelidir. Ve Allah'ın sonsuz adaletinin her olayda kesin olarak tecelli ettiğini bilmek insana yetmelidir. Allah Kur'an'da insanın hiçbir konuda asla haksızlığa uğramayacağını, küçücük bir iyiliğin bile mutlaka hakkıyla karşılık bulacağını şöyle bildirmiştir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Biz ise kıyamet gününe ait duyarlı teraziler koyarız da artık hiçbir nefis hiçbir şeyle haksızlığa uğramaz. Bir hardal tanesi bile olsa onu teraziye getiririz. Hesap görücüler olarak biz yeteriz. Bu gerçekleri bilen insan ile bilmeyen insan arasında çok büyük farklılıklar vardır. Bir kişi karşısındaki insanı ikna edebilmek için tüm gücüyle manen ona yüklenirken diğer kişi bir yandan elinden gelen çabayı gösterirken diğer yandan asıl olarak tüm gücüyle Allah'a yönelir ve o kişi de oluşturacak etkiyi yaratması için tüm samimiyetiyle Allah'a dua eder inşallah. İnsanlarla olan ilişkilerde olduğu gibi olaylar hakkındaki gelişmeler, bunlarda ortaya çıkan sorunlar, aksaklıklar gibi görünen durumlar da insanı kaygılandırmamalıdır. Tüm bunlar da kainattaki her şey gibi en küçük detayına kadar Rabbimizin kontrolündedir. İnsanın diğer insanlar üzerinde nasıl hiçbir gücü yoksa olaylar üzerinde de herhangi bir müdahale imkanı yoktur. Dolayısıyla ne kadar çaba harcarsa harcasın, olaylara etki eden ya da sonucu oluşturan insanın kendisi değildir. Yapılması gereken yine Allah'a ve Allah'ın sonsuz kudretine teslim olmaktır inşallah. Hayatımızı bu gerçeği bilmenin derin huzuru, tevekkülü ve konforu içerisinde yaşamalıyız. Allah Kur'an'da müminlere şeytandan Allah'ım sana sığınırım, Allah'a tevekkül et, vekil olarak Allah yeter buyurmuştur. Bir başka ayette ise Allah müminlerin sözünün Allah bize yeter, o ne güzel vekildir şeklinde olduğunu bildirmiştir. Başka bir ayetinde de müminlerin tevekkülünü şöyle haber verir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Onlar kendilerine insanlar, size karşı insanlar toplandılar, artık onlardan korkun dedikleri halde imanlı artanlar, Allah bize yeter, o ne güzel vekildir diyenlerdir.
Allah kendisine tevekkül ederek yardımı altına giren müminler için mutlak bir konfor, çıkış yolu ve başarı olduğunu da Kur'an'da bizlere şöyle bildirmiştir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Eğer Allah size yardım ederse artık sizi yenilgiye uğratacak yoktur ve eğer sizi yapayalnız ve yardımsız bırakacak olursa ondan sonra size yardım edecek kimdir? Öyleyse müminler yalnızca Allah'a tevekkül etsinler. Allah'a tevekkül etmeyen bir kişi için hayat çok büyük bir karmaşa ve çıkmazdır. Amansız bir mücadele ortamıdır. Bu kişiler kadere tam olarak iman etmedikleri ve tevekkül etmedikleri için hiçbir zaman gerçek bir güven duygusu, huzur ve mutluluk bulamazlar. Allah'a tevekkül etmeyen bir kişinin hayatı endişeler ve vesveseler üzerine kuruludur. Zamanının önemli bir bölümünü gelecekte muhtemel olarak gelişebilecek olumsuzluklar hakkında kaygılanarak geçirir. Elbette bir insanın her an sağlığı bozulabilir, kanser gibi ciddi bir hastalığa yakalanabilir, bir yakınını kaybedebilir ya da işleri kötü gidebilir, ekonomik durumu bozulabilir, kaza yapabilir. Bunun gibi yüzlerce konu hakkında endişelenmek, hesap yapmak insanlarda karamsar bir ruh hali oluşturabilir. Etrafınızda bu şekilde sürekli bir panik içinde yaşayan, hüzünlü, tedirgin, korkak, dolayısıyla psikolojik yönden son derece sağlıksız birçok insan vardır. Bu ruh haline sahip bir insan üzerindeki bu baskı ile o kadar yıpranır ve o kadar çabuk çöker ki artık fiziksel görüntüsüne kadar yansır bu durum. Yaşının çok üzerinde sağlıksız bir bedene, mat ve donuk bakışlara, sapsarı bir cilde, gerilimli bir ruh haline bürünebilirler. En önemlisi ise çevrelerindeki olayların Allah'tan bağımsız geliştiğini zannettikleri için farkında olmadan yüzlerce bağımsız faktörü ilah edinerek Allah'a şirk koşmuş olurlar ki bildiğiniz gibi şirk büyük bir günahtır. Sevgili kardeşlerim, Allah dilemedikçe hiçbir konuya çözüm getirebilmemiz mümkün değil. Çözüm bulduğumuzda da bu çözüm de ancak Allah'ın emriyle gerçekleşir. Elbette teslimiyetli bir insan tüm çözümleri dener, elinden gelen tüm gayretleri gösterir ancak sonucu yaratacak olanın Allah olduğunu bildiği için bunları huzur ve rahatlık içinde yapar inşallah. Her şeyin tek yaratıcısının, tek sahibinin ve tek hakiminin Allah olduğunu kavraması bir kişinin teslimiyetli ruh halini elde etmesinde ilk adımdır. Dünya üzerinde nereye gidilirse gidilsin Allah'tan bağımsız, canlı cansız tek bir varlık veya nesne yoktur. Her şey ve herkes Allah'a boyun eğmiştir. Allah'ın emri altındadır. Dünyaya gözlerimizi açtığımız andan itibaren karşılaştığımız iyi ya da kötü gibi görünen her olay, her detay Allah tarafından kusursuz, mükemmel ve hikmetli bir şekilde yaratılmıştır. Tüm hayatımızı bir bütün olarak yalnızca Allah kontrol eder.
Ayette bildirildiği gibi Allah'ın alnından yakalayıp denetlemediği hiçbir canlı yoktur. Tevekkülün ve imanın konforundan yararlanabilmemiz için kesin ve değişmez olan bu gerçeği asla aklımızdan çıkarmamalıyız inşallah. Elbette ki fiili olarak elimizden gelen her yolu denemeliyiz, tüm sebeplere sarılmalıyız, gücümüzün yettiği en fazla çabayı harcamalıyız. Ancak bunları yaparken tüm bunların sadece birer dua mahiyetinde olduğunu da asla unutmamalıyız. Çözümün yalnızca Allah'a yönelmek ve teslim olmak olduğunu bilmeliyiz. İşte bu ruh halini elde eden müminler dünyanın en büyük konforuna erişmiş ve cennet hayatını daha dünyadayken başlatmış olurlar inşallah. Sevgili kardeşlerim, programımızı canımız Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çok sevdiğim bir hadisiyle bitirmek istiyorum. Müminin başka hiç kimsede bulunmayan ilginç bir hali vardır. Onun her işi hayırdır. Eğer bir genişliğe, nimete kavuşursa şükreder ve bu onun için bir hayır olur. Eğer bir darlığa, musibete uğrarsa sabreder ve bu da onun için bir hayır olur. Haftaya yeni bir konuyla tekrar görüşmek üzere inşallah. Allah'ın sevgisi, rızası, rahmeti bizlerle olsun. Hoşça kalın.